Fakat böyle bilmiş, sevgisiz bir insan güruhu var. Bunlar sevgisizliğe karşı direniyorlar. Yani sevgiye karşı direniyorlar. Yani sevgisizliği savunan bir kafa içerisindeler. Bir de bilmiş böyle ukala bir ruhla birbirlerine kötü örnek oluyorlar. Fakat yavaş yavaş bir fevkaladelik olduğunu anladılar bunlar.
Evet.
Çünkü bunlar sistemi çöktü. İnsanların gözünde bunlar çok gariban konuma geldiler. Eskiden bunlar gözde çok büyütülürdü yani.
Evet hocam.
Ya bayağı değerli bilinirlerdi yani. Çok ses getirirlerdi. Gün be gün bunlar çok gariban konuma geliyorlar. Çok, yani aşağılayıcı bir ifade de kullanmak istemiyorum da yani çok sıradan olduklarını kendileri de hissediyorlar. Nedir o hocam? Aa, kandil simidi gibi simitler gelmiş. Efendim, güzel. Sevgiye şaşırıyorlar biraz. Hayret ediyorlar.
Evet.
Mesela benim kadın sevgisine olan eğilimim hayretlerine gidiyor. Şaşırıyorlar. Çünkü onlar soğumuşlar. Kadın sevgisi yok.
Evet.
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 Çocuk sevgisi yok. Çiçek sevgisi yok. Çok suni yapmacık. Yani taklidini yapmaya çalışıyor. Çok kötü. Yani böyle uyduruk tiyatrolar yapıyorlar onlarla ilgili. Uyduruk temsiller, sinema, televizyonlarda falan da öyle. Dizilerde çok kötü sevgi taklitleri ama çok çok berbat.
Evet.
Kendi aralarında geniş çapta züppelik hakim oluyor. Kadınlar, kadınlar erkeklere züppelik yapıyor.
Evet.
Erkekler de kadınlara züppelik yapıyor. Leş gibi alkol kokuyor. Leş gibi sigara kokuyorlar. İkisi de oyuncu, ikisi de kalleş oluyor. Ne yapacakları belli değil. İkisi de birbirinin açığını kolluyor. Yani sanki iki şeytan karşıya karşıya gelmiş gibi.
Evet.
Onun için bunlarda da şeytani bir dikkat oluyor. Yani en ufak bir açığını yakalama. Mesela konuşmalarındaki en ufak bir eksikliği yakalama. İşte şunu ima etmek istedi diyor. Oradan bir şeytani bir çıkarım yapıyor. Oradan laf sokuyor falan. Çok ahlaksız ve korkunç bir dünyaları var. Mesela köşe yazısı yazıyor. Hep pislik. Hep sevgisiz. Aptalca, sanki salak herif. Sanki onun yazısıyla insanlar etkilenecek. Halbuki sen ahlaksızlığını orada gösteriyorsun.
Tabii.
Pisliğini, sevgisizliğini, o nursuz, itici ruhunu göstermiş oluyorsun. Bire ahmak diyelim yani. Osmanlı uslubuyla. Ee, efendim. Sevgi dolu insanlar çok nadir. Çok nursuz birçok insan. Böyle kaba, eğeşere konuşuyor, laf sokuyor. Efendim. Ya bir de bir güzel laf et. Bir, bir tane güzel bir laf et. Bir sevgi dolu bir ifaden olsun. Bir şeyi sevdiğini söyle.
Evet.
Hayvan gibi.
Tabii.
Hay, hayvanda da hayvan sevgi gösteriyor. Hayvanda da yok. Hayvana da benzetemiyor.
Sürekli böyle pis bir uslup, itici uslup, kavgacı bir uslup, laf sokan uslup. Bunu bazen bazı ülkelerde diyelim siyasete de sokuyorlar. Yani nefret tohumları eken bir yapı. O ondan nefret ediyor, o ondan nefret ediyor. Yani kendi partiden, kendi partisinden olmayan insanlara nefret ediyor. İsterse evliya olsun. Her ne olursa olsun. Başka, ya ben bağımsızım dese dahi nefret ediyor. Yani bu kadar ahlaksız ve bu kadar korkunç bir dünya meydana getirmeye çalışıyorlar. Şeytanlık bu sistem içerisine de girdi. Yani halbuki parti sisteminde yine kardeşçe ve dostça bir sistem olması lazım. Ama dünyanın hemen hemen her tarafında, ki Türkiye'yi biz onun içine dahil etmiyoruz çünkü bir Anadolu ahlakı var Türkiye'de. Müthiş bir nefret politikası var. Fransa'da öyle, İtalya'da öyle, İngiltere'de, hepsinde öyle. Birbirlerini izlemek, birbirinin ayağına çelme takmak, hukuki yönden birbirlerini hapse düşürmek için var güçlerine gayret ediyorlar. Bak dikkat edin, parti liderleri hep yargılanırlar.
Evet.
Hep başlarını belaya sokmak. Halbuki o parti lideri olmasa hiçbir şey olmaz. Ama parti lideri olduğu için iki üç tane salak bir araya giriyor, hemen bir iftira atıyor, bir oyun oynuyorlar. Adamı düşürmek için adamı yirmi yıl, otuz yıl hapse düşürecek oyunların içine giriyor. Bu kadar ahlaksız ve alçak, korkunç bir sistem kurmuşlar.